Hadi durma. Çek bakalım. Eğerime karşılık ödünç yirmi beş dolar verir misin bana?
Gerçekten de değişmemişsin.
Evet. Çok güzel yapıyorsun. On yıla kadar adamların başına sen geçersin. Sen solak değil misin?
Ha, evet, sağ ol. Aa, bunu yapmamalıydın.
Nedenmiş o? Aydon'un dediği gibi silahsız bir adam yarı çıplak sayılır. Baksana. Çok güzel dur. Kahyanı elinden kaçırmamak için ne yapmayı düşünüyorsun?
Onunla evlenebilirim.
Aa, Triangle'ın geleceği tehlikeli.
O kadar adamı nereden bulacaksınız? Bunu da düşündünüz mü?
Gerektiği zaman onları da buluruz.
Nereden?
Sığırları Teksas'tan getiren adamları tutabiliriz.
Bu hiç de fena bir fikir değil.
Bakalım nasıl adamlar. Bunlar iki çeşit.
Biliyorum, araları pek iyi değil. Doğru ofise git, seninle biraz konuşacağız. İşte elli doların. Bir iş bulamadıysan hemen kasabayı terk et.
Bir iş buldu.
Temizlesek iyi olur.
Hiç sanmıyorum.
Yapma Dempsey.